Çocuklarımıza koronavirüs hakkında nasıl bir bilgilendirme yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Koronavirüs çocuklara nasıl açıklanmalı? Çocuklarımızı zor konular hakkında bilgilendirmeden önce ilk dikkat etmemiz gereken her zaman onların o konuda ne bildiğini kontrol etmemiz. Çünkü bu kontrolden sonra açıklamamızı yaparsak eğer farkında olmadan onlara fazla gelecek bir bilgiyi, kafalarını birden karıştıracak bir bilgiyi söylememiş olma şansımız artar. Anne baba olarak onlara en masum haliyle, en basit indirgediğimizi zannettiğimiz haliyle bir bilgiyi söylediğimizde, özellikle bunlar bizi endişelendiren, heyecanlandıran tatsız konularsa yine de onları kaygıya sokucu, hazırlanmadıkları, ilk duydukları bilgiye maruz bırakan kişiler oluruz. Ve o zaman da kafalarında biraz onların endişelerini arttırabiliriz. Halbuki çocukların endişeleri açıklamalarla değil, içeriğiyle değil, anne babasının o bilgiyi nasıl söylediğiyle düzelir. Onların duygu kontrolünü sağlamamız için bizim kendi duygu kontrolümüzün iyi, endişelerimizden biraz arınmış, ayaklarımız yere basan, heyecanımızı dengelemiş halimize ihtiyaç var. Sonrasında da açıklamalarımızı yaparken bilgilere boğmadan, kısa, az, öz cümlelerle daha çok e, hissin nereye gideceğine dair fikirleri uyandırmak. Çünkü çocuklar koronavirüsten ne olacağına değil, koronavirüsün nasıl bir virüs olduğuna değil, hayatlarında ne olduğunu bilmeye ihtiyaç duyuyorlar. Hayatları değişecek mi? Oyunları sürecek mi? Arkadaşlarıyla aynı şekilde eğlenecek mi? Onları ne bekliyor? Nasıl bir tehlike bu etraflarında dönen biten? Bizlerden, vücut dilimizden, ses tonumuzdan onu anlamaya çalışıyorlar. Bizler onlara dürüst açıklamalar yapmakla yükümlüyüz. Eğer sorarsa bu virüs tehlikeli mi, insanları öldürüyor mu derse, bazen bazı hastalıklar insanların vücudunda oluyor. Bu zaten aslında her zaman oluyor. Biz mikroplarla baş ediyoruz. İşte o yüzden ilaçlarımızı alıyoruz. Hatta biliyorsun aşılar oluyoruz. Bunlar oluyor.
Ee, bazen bunlar insanı biraz daha fazla hasta ediyor. İşte hastaneye gidiliyor, şu oluyor, bu oluyor. Ee, bazen de evet hastalıktan e, insanlar ölebiliyorlar. Hayvanlarda da bu böyle. Bazen bu oluyor gibi doğal bir süreçte bunlardan bahsedilebilir. Dürüstlük her zaman baki, dürüstlük her zaman ilk ilke olmalı. Onların anlayacağı dilde, e, anlayacağı dozlarda, anlayacağı sıralamalarda. Sonrasında negatif bir konuyu anlattığımızda diğer bir dikkat edeceğimiz şey ondan çıkış noktası. Yani biz ölümün az olduğu veya az bir yüzdede olduğuna değil, çocuğu ondan daha çıkaran, bizlerin bunlardan aldığı dersler, dikkat edilecekler, hijyen kuralları, işte hayatta bunlar oluyor, o yüzden ilaçlar bulunuyor, biliyor musun? Daha evvel de eskiden de bazı hastalıklar vardı ve insanlar zarar görüyordu. O yüzden şimdi bu ilaçlar var, aşılar var. Bak hani e, o yüzden e, sağlıkla yaşanıyor diye bu doğal bilgiyi daha çok bu biyolojik seyirde vermek. E, onların evet kötü şeyler oluyor ve e, bir şekilde aşılıyor bilgisini almasını sağlamak ebeveynlik görevimiz. Çünkü hayatın gerçeği tamamen bundan ibaret. Bunlar bir gün geçecek. Bunlarla psikolojik olarak çökmemeliyiz. Onların da çökmesini engellemeliyiz. Onları da hayatın döngüsünün bu olduğu gerçeğine biraz anlayacakları sohbet diliyle hazırlamalıyız. Zor konulardan bahsetmek gerçekten zor. Böylesi durumlarda yine genel öneri onlara dokunarak hem göz hizalarına inip hem yakın olarak dokunmanın iyileştirici etkisinden faydalanarak bizim bile dengemizin bozulduğu bu koronavirüs konusunda onların da dengesini regülasyon dediğimiz kimyasal dokunmanın olumlu etkisinden faydalanarak daha rahat e, duygusal dengelerini sağlamamız mümkün. E, o yüzden dokunarak konuşmak, onlara yakın konuşmak önemli ve e, hiçbir zaman bir konuşmayla bütün meseleyi halledeceğinize dair bir planda olmamanızı, bu konuşmadan birkaç kere küçük küçük yapabileceğinizi de hatırlatmak istiyorum. Bazen öyle bir hisse kapılıyoruz ki ebeveyn olarak kafasından silelim, atalım, bir seferde bir konuşalım, bir konuşalım, çocuğumuzu koruyalım, rahatlatalım istiyoruz ama o bazen olmuyor. Bize tekrar tekrar sorabiliyorlar endişelerini. Her zaman küçük dozunda, yaşına uygun açıklamalarla bunun birden fazla olacağını, hatta bilmediğimiz bir kısmı olduğunda da dürüst olarak bunu ben de merak ediyorum. Akşam ben de buna internetten bakacaktım, biliyor musun? Sorunu Hatırlıyorum ben ve öğrenince sana cevap vereceğim gibi rahatlıkla bölebiliyor olduğunuzu hatırlatmak isterim. Umarım bu bilgilendirici kısa video sizin için biraz fikir verici olmuştur. Çocuklarınızla sağlıklı günler, keyifli zamanlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.